Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bundan sonra videolar kameralı, sesli veya müzikli gelebilir. Genellikle müzikli geliyor. Yorumlarda görüyorum arkadaşlar. Sesli video gelsin, kameralı video gelsin diye çok görüyorum. Bundan sonra kameralı veya sesli videoları çekmeye başlayacağım. Nasıl çekildiğini bilmiyorum ama araştıracağım arkadaşlar sizler için. Arkadaşlar, bu arada daha yetenekli montajlar yapmaya çalışacağım. Montajlar için de çok uğraşıyorum arkadaşlar. Lütfen bir like atmayı unutmayın ya. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Montajlar zaten biraz zor. Efekt koyuyoruz, kesiyoruz, bölüyoruz. Kesmeyi, kırpmayı ben önceden bilmiyordum ama bugün öğrendim arkadaşlar. Bugünden itibaren videoları kesmeli ve kırpmalı, daha zevkli olacak videolar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoma like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.